Selam arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. on beş Mart. on üç Mart'ta A yüz bir'de satışa sunulan Piranha üç yüz watt invertörün e, kutu açılımını ve denemesini yapacağız. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu bilmiyorum. Pardon arkadaşlar. İşte kutu açılımını yapalım yanınızda. Fişi şöyle göstereyim. yetmiş dokuz T L. Elhamdülillah. Şu e, mandallı kutup başından elektrik alabilmek için. Şu gördüğünüz, şöyle tutayım. Çakmaklıktan elektrik alabilmek için. Elhamdülillah. Bu da invertörümüz. üç yüz watt. Burada girişleri var. Bir açma kapama şarteli var. Şurada U S B'si var. Üstünde yazanına göre iki nokta dört amper. Burada bir küçük fanımız var. Burada bağlantı yerleri var. Bir tane kullan-, kullanım kılavuzu, iki tane de sigorta çıktı içinden arkadaşlar. Şöyle tutayım. Şimdi kutuyu açtık. Üst-, üstündekilerini okuyalım. Burada ne yazıyor? Kısa devre korumalı, yüksek ısı korumalı, yüksek akım korumalı, düşük voltaj korumalı. beş volt bir amper U S B'ymiş. bir ampermiş, özür dilerim. Az önce iki nokta bir amper demiştim. Burada şöyle göstereyim. Televizyon, laptop, cep telefonu, vantilatör, el feneri, lamba aydınlatabilir. Bu tarafında bir şey var mı? Altında şöyle bir sistem var. üç yüz watt. Bu minimum değer arkadaşlar. Maksimum altı yüz watt bu. Ben internetten araştırdım. Kısa devre korumalı, yüksek ısı korumalı, yüksek akım korumalı, düşük voltaj, beş volt bir amper güç power diyor. Şimdi bir akü bulalım da deneyelim arkadaşlar. Onun da devamında çekeceğim. yetmiş dokuz doksan beşe aldım. altı tane A yüz bir gezdim. En sonunda dün akşam buldum. Yani ben, e, Perşembe günü şehir dışındaydım. Şehir dışından almak da işime gelmedi. Deneyip iade etmek aynı şube muhabbeti vardır diye. Yani, e, almadım. Buldum. Şimdi aldım, deneyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, deneyelim. İlk önce şu kabloları açalım. Araçtan aküyü söktüm. Kırmızı artı, siyah eksi. Arkadaşlar denemedim hiç, çalışıyor mu çalışmıyor mu. Mikrofon da uzak kalıyor. Sesi nasıl çekiyor bilmiyorum. Mikrofonu da düzleyeceğim. Mikrofonu da düzleyelim şöyle. Bu mesafe iyidir herhalde, alıyordur. Şimdi kırmızı artı. Şöyle üstüne koyduk. Kırmızı artı. Bazen çatırdayabilir. Arkadaşlar korkmayın. Açıkmış zaten. Kapattık. Açtık. Şu anda çalışıyor. Bir tane laptopumuz var. Onu deneyeceğiz. Eski bir laptopumuz var. Bataryası yok. Onu da göstereceğim size. Buyurun. Batarya yok. Laptopu koyduk buraya. Laptopun kabloları. Şu laptopun fişini takalım. Power'ı neredeymiş? Ha, buradaymış. Taktık. Bastık. Fan sesini duyuyorsunuz. Açıldı. Bunda bir sıkıntı yok. Kabloyu bir yere alalım. Açıldı arkadaşlar laptopumuz. Şöyle göstereyim. Şuradan kapatalım. Kapat.
Şimdi U S B'sini deneyeceğiz. Bir de bulabilirsem duy takılı ee, bir kablom olacaktı. Bunu çekelim. Şöyle bir üçlü prizimiz var. Hatta bunu kullanalım. Şöyle taktık. Laptop takılı kalsın. Arkadaşlar ölçecek ampermetre vesaire bir şeyim yok. O kadar teknolojik biri değilim. Elektronikten de anlamam. Tekrar bir açılsın. Bir de şeyimiz vardı. Şu araç için U S B. Şöyle bir şeyimiz var. Bir de bunu U S B'den şarja takalım. Bakalım. Daha fanı çalışmadı arkadaşlar. Bunun da ışığı yandı. Bunu da şarj ediyor şu anda. Bilgisayarı da açtı. Başka takacağımız, oraya getirebileceğim bir şey yok da şurada duyulu muylu bir kablo görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şöyle bir kablomuz var arkadaşlar. Eski power kablosundan yaptım ben. Bir de ampul bulalım. Bulabilirsek. Arkadaşlar kırk iki watt halogen ampul diye geçiyor. Şöyle kırk iki watt gözüküyor mu bilmiyorum. Bir de bunu deneyeceğiz. Yakıyor mu diye. Bismillahirrahmanirrahim. Elektrikle pek oynamayı sevmiyorum. Çok çarpıldım. kırk iki watt ampulü de yaktı. Laptop, şarj cihazı. Bunu da çektik. Çekebilirsek arkadaşlar. Fan hala çalışmadı. Daha başka ne bağlayabiliriz? Bilgisayarın monitörü var. O iş zor. Televizyonu bağlayalım arkadaşlar. Burada televizyonumuz var. Televizyonu bir bağlayalım. Yönünü değiştirelim kameranın. Arkadaşlar televizyon bağlayacağız şimdi. Şöyle ilk önce İnvertörümüzü tekrar bağlayalım. Böyle gözüksün. Kırmızı artı, eksi. Şöyle göstereyim. Kapalı. Açtık. Üçlü prizimiz var. Burada televizyonun fişini çektim. Fiş kısa ama şöyle hem uydu hem televizyon. Taktık. Sesini duyduk. Uydu gelmedi. Uydu da geldi. Şuradan kumandalarını alayım. Eski tip televizyon tüplü Akai şey show şeyin verdiği. Açtık şu anda.
Soğanlı karışımdan da şöyle bir alalım. Ama seninki çok güzel olmuş.
Sesini kapatalım. Kanal değiştirelim. Çalışıyor. Şöyle uyduyu bir kapatalım. Tekrar açalım. Bir de ampulü takacağım arkadaşlar. Şu anda çalışıyor bakın.
Sevgili beyler, herkese merhabalar, mutlu, huzurlu, sağlıklı günler efendim. Evet, kalp ve damar tıkanıklığı deyince ülkemizde ve tüm dünyada akla ilk gelen isim olan fitoterapi uzmanı Doktor Mustafa Eraslan hocamızla yeni bölümümüzde yine evlerinize konuk oluyoruz.
Ampulü de taktım. Ampul de çalışıyor. İki televizyon, bir televizyon, bir uydu, bir ampul çalışıyor arkadaşlar şu anda. Görüyorsunuz. Burada.
İsterseniz yine damar tıkanıklığıyla başlayalım hocam.
Yani şöyle de göstereyim ben.
Damarlarımız bizim neden tıkanıyor?
Birçok sebepten tıkanır. Başlangıçta beslenme. Yani yediğimiz, içtiğimiz ve bunların içindeki zararlı maddeler mutlaka
Şöyle kapatıyorum. Kapattım. Her şey gitti. Arkadaşlar kırk iki wattlık bir ampul, eski tip tüplü bir televizyon çalıştırdı. Sıkıntı yok. Gördünüz. Yani arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İleride mini buzdolabı deneyeceğim bununla. İnşallah çalışır. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Videomu izleyin. Beğenin. Abone olun. Abone sayımız artarsa daha güzel videolarla geleceğim inşallah. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bugün on beş Mart iki bin yirmi.